Çam balının yüzde sekseni bizde. Biz üretiyoruz Muğla olarak. Geri kalanlar da diğer iller üretiyor. Öyle olunca tabii e, biz de başkanımızla beraber bir proje yapalım dedik. Nedir bu proje? E, biliyorsunuz son yıllarda ekonomik sıkıntılar had safhada. E, bizim arıcılarımız gezginci. Girdileri çok yüksek. Öyle olunca bir farkındalık olsun dedik. Bir birlikler şey olarak, birlik olarak belediyelere beraber arıcılarımızın en çok kullandığı malzeme nedir? E, maske ve körük. E, Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Bey'e durumu ilettik. Bir proje sunduk. O bütün ilin arıcısının maskesini yapacak oldu. Ben de bu bağlamda Sezer Bey'le de başkanımla da görüştüm. Dedim ki böyle bir projemiz var. Ee, Sezer Başkanımız dedi ki biz de bunun yanına bir körük katalım. İyi olur. Bizim en çok arıcının kullandığı malzemeler bunlardır. Bu yönde beraber bir ortak proje hazırladık ve bugün işte bunun protokolünü imzalayacağız. Arıcılık e, tarımda vazgeçilmezdir. Yani tarımsal üretimin yüzde altmış oranında katkısı olan bir varlıktır arı. Yani tarımın sigortasıdır. Yani hayatın ve bitkisel ve hayvansal varlığın e, sigortası olarak görüyorum ben arıcılığı.